Rüyada tamir etmek.
Rüyada tamir etmek, kişinin hayatındaki kırık, eksik, zarar görmüş ya da ertelenmiş konuları düzeltme isteğini temsil eden çok güçlü bir bilinçaltı mesajıdır. Bu rüya, rüyayı gören kişinin ilişkilerinde, iş yaşamında veya kişisel duygularında bir onarım sürecine girdiğini, eski hataları tamir etme, kırgınlıkları giderme veya yanlış adımları düzeltme arzusunun ağır bastığını gösterir. Kişi bir eşyayı tamir ediyorsa bu, kendisiyle ilgili içsel bir dönüşüm sürecine girdiğini, başkası için tamir yapıyorsa çevresine yardım etme, başkalarının sorunlarını üstlenme ya da toplumsal bir görevi yerine getirme isteğini gösterir. Başarılı tamir çözüm bulmayı, tamir edememek ise kişinin henüz zihinsel olarak hazır olmadığını, biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu işaret eder.